Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere borcamda pamuk pasta tarifim var. Kesinlikle denemenizi tavsiye edeceğim borcam tatlılarından bir tanesi arkadaşlar. Yaptığınızda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gerçekten çok lezzetli, çok hafif, yumuşacık, pamuk gibi bir pasta tarifi. Hemen yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak dört adet yumurtamı uygun bir karıştırma kabımın içerisine alıyorum. İçerisine bir su bardağı toz şekerimi ekledikten sonra mikserimle yumurta ve şekerim beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Her tarifimde de belirttiğim gibi bu aşamayı ne kadar güzel yaparsanız kekiniz o kadar yumuşak olacaktır ve güzel kabaracaktır. Kremamsı bir kıvama gelene kadar bu şekilde karıştırıyoruz. İçerisine yarım su bardağı ılık su, yarım su bardağı sıvı yağımı ekleyip çırpmaya bir miktar daha devam ediyorum. Daha sonra kuru malzemelerimi ekleyeceğim. bir su bardağı nişasta, buğday veya mısır nişastası fark etmez. bir paket şekerli vanilin ve iki paket kabartma tozumu ekledikten sonra üzerine yaklaşık bir su bardağı da unumu ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Mikserimin düşük devrinde çırpmaya devam ediyorum. bir su bardağından çok az bir miktar daha fazla un kullandım arkadaşlar. Miktarda farklılık olabilir kullanmış olduğunuz malzemelere göre. Son aşamada kıvamı bu şekilde. Pastamı hazırlamak için büyük boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Borcamımızın alt kısmına yaklaşık bir tatlı kaşığı dolusu kadar tereyağı veya margarinimizi alalım ve güzel bir şekilde her yerini yağlayalım. Sıvı yağ veya zeytinyağı da kullanabilirsiniz bu aşamada. Her yerini güzel bir şekilde yağladıktan sonra hazırlamış olduğum kek hamurumun hepsini borcamın içerisine ilave ediyorum. Tezgahıma birkaç kez vuruyorum ve hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum. Daha güzel kabarması için. Bu arada fırınımı da önceden yüz doksan dereceye aldım ve ısıttım. Önceden ısıtılmış fırınımda kontrollü bir şekilde kekimi pişmeye bırakacağım. Pişip pişmediğini kürdan testi yaparak anlayabilirsiniz arkadaşlar. Kekim pişerken ben de üst kısmı için kremamı hazırlamaya geçiyorum. Kremamın da soğumasını istediğim için uygun bir tenceremin içerisine bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı un ve üç yemek kaşığı nişastamı alıyorum. Kuru malzemelerimi ilk etapta güzel bir şekilde çırpıyorum. Daha sonra içerisine bir litre soğuk sütümü ilave ediyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Ocağımın altını açıyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar kremamı pişiriyorum. Karıştırmayı hiç bırakmayalım arkadaşlar. Sürekli orta ateşte karıştırarak pişirelim.
Gördüğünüz gibi kaynadı ve koyulaştı. Ocağımın altını kıstım ve içerisine bir paket şekerli vanilyamı ekledim. Vanilyam eriyene kadar karıştırıyorum ve ocağımdan alıyorum. Bir kenara koyuyorum ve arada bir karıştırarak soğumasını bekliyorum. Kekim fırınımdan çıktı ve ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. İlk sıcaklığı çıkan kekimin üzerine kürdan yardımıyla delikler açıyorum. Kekim biraz fazla kabardı arkadaşlar fakat yumuşacık harika bir kek oldu. Bu tarife tam uyarak bu tatlıyı hazırlamanızı şiddetle tavsiye ederim. Kekimin her yerine kürdanla delikler açtıktan sonra bir buçuk su bardağı soğuk süt ile kekimin her yerini güzel bir şekilde ıslatıyorum. Her yerine güzel bir şekilde sütümün gelmesini sağlıyorum. Zaten sütünü hemen çekiyor arkadaşlar, videoda da gördüğünüz gibi. Bu arada kremam da soğumuştu. Vaktiniz yoksa ılımasını bekleyip ılıdıktan sonra da hazırlayabilirsiniz. Soğuduktan sonra veya ılıdıktan sonra içerisine bir paket sade toz krem şantimi ilave ediyorum ve pürüzsüz bir kıvama gelene kadar mikser yardımıyla çırpıyorum. Kremamın kıvamı da tam istediğim gibi oldu. Lezzeti de kıvamı da harika oldu arkadaşlar. Şimdi hazırlamış olduğum kremamın hepsini kekimin üzerine alıyorum. Spatula yardımıyla her yerine eşit miktarda dağıtıyorum ve üst kısmını güzel bir şekilde düzeltiyorum. Benim gibi büyük boy dikdörtgen borcamda hazırlayacaksanız ölçüler tam denk geliyor arkadaşlar. Bu şekilde kekimin her yerine gelecek şekilde kremamı dağıtıyorum ve üst kısmını güzel bir şekilde düzeltiyorum. Son olarak Hindistan cevizimle tatlımın üzerine tamamen kaplıyorum. Her yerine gelecek şekilde üstünü tamamen kaplayacak şekilde Hindistan cevizi serpiyorum. Bu tatlıya Hindistan cevizi çok yakışıyor arkadaşlar. Hindistan cevizi seviyorsanız mutlaka bu şekilde hazırlayın. Hindistan cevizi sevmeyenler için de tatlınızı dilimleyip süsleyip servis edebilirsiniz. Tamamen kapladıktan sonra buzdolabıma koyuyorum ve en az yarım saat kadar dinlendiriyorum. Tatlımı buzdolabında dinlendirdim ve çıkardım. Dilimleme aşamasına geçiyorum. Tatlımı bu şekilde dilimliyorum. Her dilimlediğimde bıçağımı silmeyi unutmuyorum.
Bu şekilde dilimlediğimde yirmi dört kişilik tatlı elde ettim. Daha küçük dilimler veya daha büyük dilimlerde hazırlayabilirsiniz. Bir dilim yiyenin bir dilim daha isteyeceği çok hafif ve çok lezzetli bir tatlı oldu. Ben son olarak biraz daha renk katmak için bu şekilde çay kaşığı yardımıyla fıstık tozundan her bir dilimin üzerine koyuyorum ve süsleme işlemini de bitirmiş oluyorum. Süsleme aşamaları tamamen sizlerin tercihi arkadaşlar. İstediğiniz şekillerde farklı malzemeler kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Fındık kırıntıları, ceviz kırıntıları veya çikolata rendesi de kullanabilirsiniz bu aşamada. Tatlımızın üzerini süsledikten sonra servis etmek için hazır. Bir borcam dolusu zahmetsiz hazırlanabilen bir tatlı fakat lezzetiyle olay yaratacak bir tatlı oldu. Şimdi sizlere bir dilim çıkartarak iç görüntüsünü de göstermek istiyorum. Alırken de yumuşaklığı görünüyor arkadaşlar. Bu şekilde son aşamadaki görüntüsü de. Birlikte tadım testi yaparak yakından da bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst kısmındaki kremasıyla, altındaki pamuk gibi kekiyle herkesin damak zevkine uyacağını düşündüğüm, bir dilim yiyenin bir dilim daha isteyeceği ve herkesin tarifini soracağı harika bir tatlı oldu. Bir borcam dolusu zahmetsiz hazırlanabilen bir tatlı oldu arkadaşlar. Ben de bu tatlıyı ilk defa bu şekilde denedim ve bundan sonra da hep bu şekilde yapacağım. Gerçekten harika oldu. Tam tutan bir tariftir, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek de beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.